Evet arkadaşlar, size bugün Apple'ın bilgisayarlarına, yani MacBook'lara, MacBook Pro'lara arkadaşlar, iMac'lere sıfırdan kurulum diski nasıl hazırlanır arkadaşlar, bunu göstereceğim. Bunun için yapmamız gereken arkadaşlar şey şu. Önce cihazımızla uyumlu macOS versiyonunu indireceğiz. Bakın ben indirdim. macOS Lion'u indirdim. Bakın şurada macOS Lion. Sizinkine uyumlu olan arkadaşlar hangisi, onu indireceksiniz. Onu internetten bulup indirmeniz kolay ya da varsa elinizde DMG dosyası, o DMG dosyasını bulacaksınız arkadaşlar. İkincisi de arkadaşlar Transmac adlı bir uygulama var. Bunu indireceğiz. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar kurulumumuzu yapacağız. Bunun için yapmamız gereken arkadaşlar önce şu yeni pencere diyorum. Bakın yeni pencere geldi. Buraya arkadaşlar ya da Google sayfasını direkt şuraya arkadaşlar şuraya yazabiliriz. Bakın Transmac yazıyoruz. Gördüğünüz gibi Transmac'i ben yazdım. Şurada en üstte bakın 14 var. Onu seçiyorum. Buradan en son versiyon yazan yere tıklıyorum arkadaşlar. Ya da daha önceki bir versiyonu istiyorsanız arkadaşlar buradan tıklayarak orada istediğiniz versiyonu buradan seçip indirebilirsiniz. Ama benim için en son versiyon önemli. Onu indir diyorum arkadaşlar. Dosyamız şimdi inecek. Küçük bir dosya zaten arkadaşlar. Dosyamız bir insin. Bunu tutup masa üstüne bırakıyorum arkadaşlar. Bunu da aşağı atıyorum. Sağ tuşla tıklayıp açıyorum. Gördüğünüz gibi bu geldi. Yapmam gereken şu arkadaşlar. Burada setup dosyasını çalıştırıyorum ve kurulumumu başlatıyorum. Önce bir Transmac uygulamamızı kuralım. Next diyorum. Kabul ediyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Tekrar next diyorum. Transmac masa üstünde bir klasör oluştursun arkadaşlar. Bu ikisi de önemli değil. Siz de seçebilirsiniz. Fark etmez. Evet. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Transmac uygulamam benim masa üstünde. Çalıştırıyorum bunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cihaz programımız açıldı. Programımız çalışıyor. Kurulumumuzu yaptık. Şimdi bunu USB flash diske nasıl yazacağız arkadaşlar onu göstereceğim. Bunun için önce flash diskimi bilgisayarıma takıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi taktım. Bu programı kapatıyorum arkadaşlar. Ve tekrar çalıştıracağım ama bu sefer yönetici olarak çalışacağım arkadaşlar. Eğer yönetici olarak çalıştırmazsanız arkadaşlar işlemimizi yapamazsınız. Sağ tuşa tıklayıp arkadaşlar burada yönetici olarak çalıştır diyorum. Bunu kapattım. Gördüğünüz gibi bakın en altta geldi arkadaşlar flash diskim. Buna yazacağız arkadaşlar. Yapmamız gereken şey şu. Önce buna sağ tuşuna tıklayıp arkadaşlar Format Disk for Mac diyoruz arkadaşlar. Bunu seçiyoruz ve bakın şöyle yapacağım. Tekrar Format Disk Mac, bakın şurada. Onu seçiyorum. Ve burada içinde bazı bilgiler olduğunu bunu sileceğini söylüyor. Bunu kapatıyorum. Yes diyorum arkadaşlar. Tekrar yes diyorum. Herhangi bir isim vermek istiyorsanız verebilirsiniz. Kurulum diyebilirsiniz. Ya da farklı bir şey. Ben bir şey vermeyeceğim. OK dedim. 16 GB diski formatlayacağını söylüyor ve başlattım arkadaşlar. Evet, formatlamamız devam ediyor. Bittiği zaman arkadaşlar dosyamızı yazacağız.
Evet, gördüğünüz gibi format complete dedi. Bitirdi. OK dedim. Yani burada yönetici olarak çalıştırmazsanız arkadaşlar bu işlemleri yapamazsınız. Aklınızda bulunsun. Muhakkak yönetici olarak çalıştırın. Tekrar sağ tuşa tıklıyorum arkadaşlar. Bakın Restore with Disk Image bölümü var. Onu seçiyorum. Yes diyorum arkadaşlar. Ve buradan dosyamızı seçeceğiz. Masa üstünden arkadaşlar. Masa üstünden dosyamızı seçeceğim. Bakın burada masa üstüne geleceğim. Bakın macOS Lion seçtim. OK dedim. Ve Yes diyorum arkadaşlar. Ve kurulumum başladı. Bunu flash diske yazıyor arkadaşlar. Yazdıktan sonra işlem biraz uzun sürüyor. Yazdıktan sonra arkadaşlar bunu bilgisayarda da deneyeceğiz. Denedikten sonra işlemimiz bitecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemimiz bitmiştir. Bundan sonra arkadaşlar bilgisayarımıza takacağız ve deneyeceğiz. Ondan sonra işlemimiz bitecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi flash diskimizi taktık arkadaşlar. Buradan basıyorum. Command R tuşuna da basılı tutuyorum arkadaşlar. Cihazımızı açarken. Buradan recovery menüye girmesi için. Evet arkadaşlar, elma gördükten sonra bırakıyorum. Command R ile arkadaşlar recovery menüye aldım. Sizin de bilgisayarınız arkadaşlar hangi tuşla recovery menüye giriyorsa onun üzerine arkadaşlar sokup siz de recovery menüden kurulumunuzu bitirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Hangi versiyonu yüklemek istiyorsanız arkadaşlar onu buradan dediğim gibi önce bilgisayarınızda uyumlu olanı seçiyorsunuz. Ondan sonra buradan recovery menüye girerek ben de Command ve R tuşuyla giriyordu arkadaşlar. Sizin bilgisayarınızda farklı olabilir. Onu bularak işlemimizi bitirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hazırladığımız flash disk çalıştı. Bir sıkıntımız yok. Basit bir işlem. Hepinizin kolaylıkla yapacağını düşünüyorum. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum arkadaşlar.